Hocam ibadette devamlılığı olmayan, ibadetini huşu içinde yapamayan kişiler ne yapmalı?
Arkadaş meclislerini değiştirmesi lazım. Daha sağlam arkadaşlar bulmaları gerekiyor. Daha sağlam meclislerde olmaları gerekiyor. Yerini değiştirecekler yani. Taşınabiliyorsa taşınacak daha güzel bir yere. Tabii ilk etapta taşınmayı ele almasınlar da ilk etapta, çünkü taşınmak da zor ve külfetli bir iştir. İlk etapta arkadaş çevresini değiştirecek kardeşim. O arkadaşlarla sen hakka yürüyemiyorsun. Arkadaşların iyi olabilir, normal dünyalık iyi olabilir ama ahirete taşımıyorlar seni. Seni taşıyacak, seni tutup çekecek birilerine ihtiyacın var. Onun için senden daha imanlı, daha takvalı, daha Allah'a bağlı insanlarla dostluk yap, arkadaşlık yap. Gör onlarda. Yani sen şimdi düşün, 5 vakit namazı kılamıyorsun, bir arkadaş edindin. Arkadaşın diyor ki ben evde namaz kılmayı kendime doğru görmüyorum, eksiklik görüyorum. Mutlaka camide kılacağım. E şimdi sen böyle bir arkadaş edindin mi adama diyebilir misin daha ben 5 vakit bana zor geliyor. Adam 5 vakit namazı evde kılmıyor, camide kılıyor yani. E böyle bir arkadaşın oldu mu ondan müthiş bir güç kuvvet alacaksın yani.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra daha da ilerlere, daha da ilerlere imanını taşıyacaksın. Böyle olacak yani. Birisi düşün, bir kız mini etekli arkadaşları var. Kapanmak istiyor ama hepsi mini etekli arkadaşı yani. Tamam içinde bir güzel istek var ama nasıl tutsun ki onu? Nasıl tutsun ki onu? Ama şimdi bu mini etekli kız gidip kapalılarla arkadaşlık yapsa ne olacak? Eteği tabii bir yavaş yavaş uzayacak, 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 bol olacak falan. Dur işte biraz üstüme bir şey alayım, şöyle yapayım falan diye kendini kapatması çok daha rahat ve kolay olacak. Açıkların içerisinde durum farklı, kapalılar. Ha, Allah'ın bazı kulları vardır, gözü karadır onlar. Allah'ın lütfuyla yani. O bütün şeytanların da içinde olsa Allah tutar onu Celle Celaluhu, Peygamberimiz gibi sallallahu aleyhi ve sellem. Kimseye bakmadan ışık olur, nur olur, her tarafa saçar. Allah'ın halifesidir o. Ama bu çok nadir olur. Nadir olur. Genel olarak insanlar zayıf oluyor, etrafından etkileniyor. Ne yapsın onun için? Kendinden imanlı, daha takvalı, daha Allah'a bağlı birisiyle arkadaşlık yapsın. Ona benzemeye çalışsın inşallah. Hem onun manevi kuvveti etrafa da saçar Allahu Teala. O da ona kuvvet getirir. Yürürler giderler inşallah. Buna dikkat edecekler.
Hocam dua ederken Allahu Teala'ya imtihanımı kolay kıl mı demeliyiz? Yoksa imtihanımızı kazanmayı nasip etme demeliyiz diye soruyor bir kardeşimiz.
Af ve afiyet. İmtihan dediğin zaman imtihan istiyormuş gibi anlaşılır orada.
Evet.
İmtihanımı kolay kıl da değil.
İnni es'elukel afve vel afiyete. Böyle imtihan istenmez yani. Rabbimizden Allah'ım bana af ver, afiyet ver. Böyle güzellik ver. Rabbena atina fid dünya haseneten. Güzeli ver. Sen böyle dua ettiğin zaman zaten o noktaya da gelmiş olacak yani. Kaldıramayacağımızı verme ya Rabbi. Bunlar hep Kur'an-ı Kerim'in duası. La tuhammilna ma la taqate lena. Kaldıramayacağımızı verme. La tahmil aleyna isran kema hamil. Bizden öncekilere verdiğin zorlukları bizlere verme. Bu şekilde dua edilir. Va'fu anna ve gfir lena. Yine af. Af ve mağfiret istenir. Böyle Rabbimizden af ve afiyet isteyelim inşallah. İmtihan, bela, bela ver de kuvvet ver ya Rabbi demek yani Peygamberimizin öğrettiği bir usul değil yani.
Evet.
Hep af ve afiyet isteyin. İmtihan geldi mi de sabır isteyin. Böyle.
Büyük şeyimizin bir sohbeti vardı hocam. Şimdi aklıma geldi. Biz şükür makamını isteriz derdi değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Sabır makamı ağır olur derdi.
Evet.